Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yamer, yani Play Game diye bir YouTube kanalı yapmıştım. Arkadaşlar sesi kapatıyorum, nedenini söyleyeyim. Benim sesim açıkken çıkmıyor. Yeni oynadığım bir oyun ve klasik Battle Royale diye çıkıyor. Karakterler belirleniyor. Arkadaşlar ben uzun bir süredir, hem de çok uzun bir süredir YouTube kanalıma videolarımı paylaşmıyorum ve bundan böyle çok rahatsız oldum. Abi, videolarımı atmak istiyorum. O yüzden şimdilik şunlarla yetineceğim. Şimdi silah mı? Hadi. Of, zombiler geliyor. Bak arkamda bir tane zombi var. Önümde de var. Zor. Of. Aldım. Kolaymış. Atışları biraz daha uzun yapabilirdi. Bu benim yeni oynadığım bir oyun. Pek oyunu nasıl oynanıyor orayı da bilmiyorum. Şimdi 35-40 yaptım. 45 yaptım. Şimdi benim canım çok az benim. Hadi. Hay hay hop hop. Şurada çok güzel bir şey varmış. Hop. Oh. Hadi be. Evet, öldük. Biraz zorluydu. Hem de ne zorluydu. Neyse, en azından birçoğu dayandım.
Evet, şimdi Playing diyelim. Şimdi arkadaşlar, ben YouTube kanalımı uzun bir süre video yüklemediğim için şu an daha sık video atmaya çalışacağım. Bunu çok sık bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar ben fazla, yani çok fazla süredir bir tek bu oluyorum, tamam. Uzun bir süredir dediğim gibi oyun yükleyemiyorum ve bu beni şey yapıyor. Çünkü telefonum kırıldı. Yeni telefonumu alalı. Şimdi bugün yeni telefonumu aldım ve ayarladım, programladım. Şu an nereden başlayalım? Buradan. Buradan başlayalım. Topraktan başladım. Canım al, canımı çoğaltacağım. Nerede? Heh, şimdi bir tane silah alalım. Bıçak. Of. Bıçak fırlatıyor muyum? Ben kaşındım, kaşındım. Aha, hemen şuradan silah çıkar, süper olur. Silah çıkarsın. Hadi hadi. Hadi tamam, burada da iki tane var. 3, 4. 4 tane oldu. İşte bundan şey oluyordum. Ne oldu bana daha demin? Evet. Şimdi başka bir şey yapalım. Arkadaşlar ben korku oyunu da yayınlamaya çalışıyorum. Ha, ismim ne olsun?
Ben yazmış mıyım neyse. Play Game. Battle dedim. Şimdi nerede canlanalım bu sefer? Burada canlanalım. Şimdi hayır hayır burada hayır. Aa, inşallah yetişmişimdir. Çiftlikte başlamam gerek. Evet, yetişmişim. Şimdi birkaç mermi alalım. Bak. Of. Demet demet içecekler. Hepsi de beni bekliyor. What is this? Hayır. 112'yim ben. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi ben YouTube kanalımı video yayınlayamadığım için şu an sık sık video yayınlayacağım, merak etmeyin. Tamamdır. Şu ay. Arkadaşlar hayır. Hayır. Arkadaşlar, bilmem ama öleceğimi seziyorum. Bir el bombası, iki el bombası. Hayır. Ölmek üzereyim. O samuray.
Kazandım arkadaşlar. Biraz zorluydu. Ama bize değdi. Samuray kılıcı sayesinde oldu. Bir vurduğunda 80 kasıyordu. Bir tur daha yapabiliriz diye düşünüyorum. Battle diyelim. Şimdi nerede canlanalım? Şurada. Ya burada. Tamam, tam ortada başlıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tur daha yapalım. Bir kez daha kazanalım. Abi silahla doğdum, süper. Kötü bir hareket yaptım. Öldüm. Game over. Arkadaşlar son turumu yapıyorum. Öleyim ölmeyeyim veya kazanayım. Kazanmayayım fark etmiyor. Ben yine de elimden geleni yapıyorum. Baseball seçtim. Battle dedim. Hadi bakalım başlıyoruz. 3 2. Nerede başlayalım bu sefer? Bu sefer burada başlayalım. 4, 3, 2, 1. Ortadan başlayalım bence. Hani en son geliyor ya şunlar oraya. O yüzden ortadan başlayabiliriz. Abi. Allah çekil.
Adamlar içimden geçti. Ve söylemeyi unuttum. Genel olarak hepsini tamamladım. Hayır. Hayır, game over. Ya son anda öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yaptım. Ve genel olarak zaten bu şekilde videolar paylaşacağım. Aha, neyse sonra. Evet, bu şekilde videoları paylaşmaya devam edeceğim. Yarınki videom başka bir oyun videosu olabilir. Belki yine bu olabilir ama başka oyun videosu yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim kanalımı, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoya 5 yoruma gerek yok. Şaka yaptım. En fazla buna 100 like gelirse arkadaşlar bu oyunun devamını getirebilirim. Gelmezse de öbür oyunlardan devam ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz alttaki hatırlama boşluklarına basıp videolarımı gönderdiğim zaman oradan videolarımın geldiğini siz de görebilirsiniz. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca alttaki abone butonuna basıp kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.